Anadolu'da tarih boyunca pek çok uygarlık kurulmuş, her bir uygarlık farklı özellikleriyle, yaşam ve üretim tarzlarıyla dünya medeniyetine katkıda bulunmuştur. Çünkü Anadolu su kaynaklarının bol bulunduğu bir yerdir ve bu şekilde de insanlar tarafından yerleşim için tercih edilen bir bölge olmuştur. Ayrıca yine elverişli bir iklime sahip olması, göç ve ticaret yolları üzerinde bulunması Anadolu'nun yerleşimde en çok tercih edilen bölgelerden biri olmasına katkı sağlayan en önemli özelliklerdir. Fakat uygarlıklar arasında sık sık mücadelelerin olması Anadolu'nun bu özelliğine hizmet etmez. Uygarlık arasında sık sık mücadelelerin olması Anadolu'nun bir yerleşim yeri olarak tercih edilmesinde etkili sebepler arasında yer almamaktadır. Doğru cevabımız D şıkkı. İnsanlığın ilk ekonomik faaliyetleri avcılık ve toplayıcılıkken daha sonraki aşamalarda tarımsal faaliyetlerde bulunulmuştur. Her iki ekonomik faaliyette de ortak etken verimli araziye sahip olunmasıdır. Bitki örtüsü burada çeldirici bir şık gibi karşımıza çıksa da doğrudan doğruya tarım yapılmasında etkili olmayacağı için doğru cevap sayılamaz. Yeraltı kaynaklarından bahsetmek mümkün değildir çünkü avcılık ve toplayıcılıkla ya da tarımsal faaliyetlerle ilişkilendirilemez. Çünkü burada bahsedilen ekonomik faaliyetler yerüstü faaliyetlerdir. Komşu uygarlıklarla olan siyasi ya da ekonomik ilişkilerden de bahsedilmemektedir. Doğru cevabımız A'da karşımıza çıkar. İnsanlar yerleşim yeri seçerken öncelikle beslenme, barınma, korunma gibi temel ihtiyaçlarını karşılama konusunda zorluk yaşamayacakları bölgeleri tercih etmişlerdir. Bu durumda öncelikleri hayatlarını kolaylaştırmak, yani temel ihtiyaçları konusunda zorluk yaşamamaktır. Bu nedenle de doğru cevabımız C şıkkıdır. Bilimsel çalışma yapabilmek ya da büyük devletler kurmak veya ticari faaliyetleri kolaylaştırmak için beslenme, barınma, korunma gibi temel ihtiyaçları karşılama konusunda zorluk yaşamamayı bağdaştırabilmek birinci aşamada mümkün olmadığı için doğru cevabımız C şıkkı. Nüfus piramidimizden çocuk nüfus oranının ne kadar olduğunu hesaplayabilmek mümkün. Örneğin tabana baktığımızda sıfır dört yaş arasındaki erkek çocuk nüfusunun dört milyona yakın, yine kız çocuk nüfusunun da dört milyona yakın olduğunu görürken diğer yaş gruplarını da on dört yaşa kadar izlememiz mümkün. Bu nedenle A şıkkı ulaşılabilir bir şık. Yine tüm yaşlara göre kadın ve erkek nüfusunun verileri bize sayısal olarak verildiği için bu verileri takip ederek yaşlı nüfus oranını genç nüfus oranına oranlayarak sonuçlara ulaşabiliriz. Ayrıca on on dört yaş grubu nüfus oranının ne kadar olduğunu da yine piramidimizden izlemlemekteyiz. on on dört yaş arası erkeklerin dört milyona yakın, kızların da yine dört milyona yakın olduğunu görmekteyiz. Bu durumda da D şıkkına ulaşılabilmekte. Ancak bu nüfus piramidinde işsiz nüfusa ait veriler yer almamaktadır. Bu yaşlara göre oranları bize sunan bir piramit olduğu için C şıkkı cevap şıkkımızdır. Yani işsiz nüfus oranı çocuk nüfus oranından ne kadar fazladır? Bunu izlemlememiz mümkün değildir. Cevabımız C. Çatalhöyük'le ilgili olarak insanlık tarihinin en eski yerleşim yerlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ilk yerleşim yerlerinden biri olması nedeniyle insanlık tarihi açısından büyük önem taşıdığından bahsedilmektedir. Ayrıca bu önemden dolayı da uluslararası olarak önemi artmaktadır. Çünkü tüm insanlık için ortak bir yerleşim yerinden bahsetmekteyiz. Ayrıca bu bölgede tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin yapıldığını da biliyoruz. Uygun olduğunu bu bölgenin söyleyebiliriz. Çünkü Çatalhöyük'te ezme ve öğütme taşlarının bulunması, buradaki insanların kendi ekmek ihtiyaçlarını karşıladıklarını bize göstermektedir. Bu da tarım yapıldığının en önemli ispatıdır. Ancak günümüzde bir yerleşim yeri olarak kullanılmamaktadır. Doğru cevabımız D şıkkı. Türkiye'de çalışan nüfusun iş kollarına göre dağılımını gösteren pasta grafikler incelendiğinde bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çalışan nüfusun en fazla oranının tarım sektöründe olduğunu görebilmek mümkündür. Tarım sektöründe yüzde seksen dokuz oranında işçi çalışmaktadır. C şıkkında bin dokuz yüz yirmi yedi yılından iki bin yirmi yılına sanayi sektöründeki istihdam oranının arttığından bahsedilmektedir. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yüzde altı oranında sanayi sektöründe çalışan söz konusu iken iki bin yirmi yılında yüzde yirmi beş virgül dokuza yükseldiğini görüyoruz bu oranın. Bu da bize C şıkkının doğru olduğunu ispatlamakta. iki bin yirmi yılında çalışan nüfusun en fazla olduğu iş kolu hizmet sektörüdür bilgisi yer almakta D şıkkında. iki bin yirmi grafiğine baktığımızda yüzde elli sekiz virgül bir ile D şıkkının doğru olduğunu görüyoruz. Ancak B'de verilen iki bin yirmi yılında hizmet sektöründe çalışan nüfusun oranı iki bin yirmi yılında tarım sektöründe çalışan nüfusun dört katından fazladır ifadesiyle karşılaşıyoruz. Tarımda çalışan nüfusun yüzde on altı olduğunu görürsek dört katı yüzde altmış dört olacaktır. Ancak hizmet sektöründe yüzde elli sekiz virgül birlik bir oran görmekteyiz. Yani dört katından fazla olduğunu söyleyebilmek mümkün olmadığı için doğru cevabımız B şıkkıdır.
Anadolu'da birçok önemli ilk yerleşim merkezi vardır. Bunlara örnek olarak Alacahöyük, Truva, Alişar, Çayönü ve Yarımburgaz Mağarası verilebilir. Anadolu'nun bu özelliği kazanmasında verimli topraklara sahip olması, insan yaşamına uygun yer şekillerinin bulunması, bol miktarda su kaynağının bulunması onu tercih edilen bir yerleşim merkezi haline getirmiştir. Ancak sanayi tesisleri o dönemde söz konusu olamayacağı için Anadolu'nun yerleşim yeri olarak seçilmesinde etkili bir sebep değildir. Doğru cevabımız C şıkkı. Zamanla toprağa ekip biçmeyi öğrenen insan düzlük arazilerde yaşamayı tercih etmiştir. Çünkü buralarda tarım yapabilmek daha kolaydır. Bu nedenle ikinci öncülü de kabul edebiliriz. Ve su kaynaklarına yakın yerlerde olurlarsa tarımsal faaliyetleri kolaylaşacağı için üçüncü öncül de cevap şıklarımız arasında alıyoruz. Doğru cevabımız her üç öncülün bulunduğu D şıkkıdır. Verilen paragraftan çok eski dönemlerde de Anadolu'da yerleşmeler olduğu çıkarımına ulaşabiliriz. Çünkü milattan önce yedi binli yıllarda yerleşimden bahsedilmektedir. Ayrıca yabani hayvanlara karşı önlem alınmıştır. Çünkü Çatalhöyük'te insanlar girişi damdan olan evler yaparak yabani hayvanlardan korunmayı amaçlamışlardır ifadesiyle karşı karşıyayız. D şıkkında Çatalhöyük'te yerleşik yaşam görülmüştür çıkarımına ulaşabiliyoruz. Çünkü burada insanların evler yaptıklarını, yani yerleşik hayata geçtiklerini izlemlemekteyiz. Ancak hayvancılığın temel geçim kaynağı olduğuna dair herhangi bir veriyle karşılaşmadığımız için doğru cevabımız B şıkkı. Verilen bilgilerden yola çıkılarak iklim koşullarının nüfus üzerinde etkili olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Çünkü ülke nüfusumuzun büyük bir kısmı iklim koşullarının elverişli olduğu kıyı kesimlerinde toplanmıştır ifadesi yer almakta. Bu durum bizi A şıkkına götürmektedir. Ayrıca su kaynakları sınırlı olan yerlerde de nüfus azdır. Çünkü su kaynaklarına yakın yerler yerleşime uygun yerlerdir. Suyun az olduğu yerlerde yerleşim birimleri ve nüfus da azdır ifadesini görüyoruz. B şıkkına ulaşılabilmekte. Verimli toprakların olduğu yerlerde nüfusun yoğun olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Çünkü Ege'nin kıyı ovalarında yerleşme alanları fazladır. Çünkü bu bölgenin daha elverişli, verimli olduğunu görmekteyiz. Ancak karasal iklimin etkili olduğu iç kesimlerde ve dağlık alanlarda yerleşimin az olduğunu görmekteyiz. Bu durum bize verimli toprakların yerleşme üzerindeki etkisini de göstermektedir.
Bunun yanında ülkemizde nüfusun dengeli dağıldığını da söyleyemeyiz. Çünkü örneğin Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin geçtiği Çukurova'da nüfus yoğunken Erzincan, Tunceli, Sivas illerinde nüfus yoğunluğunun az olduğunu görmekteyiz. Bu durum bize nüfusun dengeli dağılmadığını gösterir. Doğru cevabımız C şıkkıdır.